Elimde iki tip batarya var. Bunların şarj adaptörleri ayrı, farklı ürünler. Biri su fiskiyesinin, bir de ağaç testeresi ve budamasının bataryası. Ama şekilleri aynı, universal bir tip bağlantı noktaları. Bunları açıp içlerinde pil bağlantılarına bakıp aynı şekilde şarj edebilir miyim onu kontrol edeceğim. Bunun vida grubu yıldız, çiçek. 4 vida söktük. 5 tane pilimiz var. Lion pil. Kuvvetli muhtemel bu da aynı. Bu 5S gibi görünüyor. Nasıl oluyor? 1C 5S. Bu da görünüyor mu bilmiyorum. Altında boş bir hazne var. Yani bu şekilde. Gözlemlediğim kadarıyla bunun bataryası daha kaliteli. Testerenin bataryası daha kaliteli. MOSFET'lerin değerlerini bilmiyorum ama 3 MOSFET var. Bunda bir tane MOSFET, 5 tane de pil. Aynı şekilde buraya bir 5 tane daha aynı değerlerde pil bağlayıp gücünü yükseltebiliriz. Benim buradan gördüğüm kadarıyla bunları ikisini aynı adaptör grubuyla şarj edebiliriz.
20 volt. 17 volt. Bunu epey bir kullanmıştım. Voltajın düşük olması normal. Evet, 5S, 1C, 5S. Buna pil grubunu eklediğimiz zaman 2C, 5S olur. Daha da güçlü hal alır. Evet, böylelikle hepsini birbiriyle şarj edebilirim. Sarının adaptörüyle siyahı, siyahın adaptörüyle de şarj aletiyle de sarıyı şarj edebiliyorum. Grup zaten aynı. 5S aynı sistemde çalışıyor. Bağlantı 5S olduğu için sorun yok. Toplayalım şimdi.